Abi dizisi ilk bölümüyle ekranlara geldi. Önemli ayrıntılar var. Hepsi üzerine konuşacağız. Ama önce videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk bölümden diziyle alakalı dizi şöyle iyiydi, böyle kötüydü demek çok da doğru olmaz diye düşünüyorum. Yani diziyle alakalı çok daha sağlıklı şeyler söyleyebilmek için diziyi bir süre daha izlememiz gerekiyor. Ama dizinin ilk bölümü nasıldı diye soracak olursanız her ne kadar çok kötü bir bölüm olmadığını düşünecek olsam da sanki bana göre reyting diziye göre biraz fazla geldi diye düşünüyorum. Yani Abi dizisi herhalde son yılların en büyük, en önemli açılışını yaptı. Totalde 9 reytingle başladı. Burada da açıkçası ben bu reytingin dizinin konusundan, hikayesinden, senaryosundan, oyunculuğundan ziyade biraz başrollerine yazdığını düşünüyorum. Zaten plan da bu şekildeydi. Yani özellikle de Afra'nın ve Kenan'ın dizinin içerisinde partner olması, ikisinin bu hikayenin içerisinde olması bence bu reytingin gelmesine sebep oldu diye düşünüyorum. O yüzden bence dizinin bu ilk bölümünün reytingi dizinin kendi konusundan ziyade bence Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu'na yazar diye düşünüyorum. Dediğim gibi plan da zaten bu yöndeydi. Eğer ilerleyen süreçlerde hikayede bir şekilde izleyiciyi kendisine çekerse reytingin de çok daha yükseklere çıkmaması için hiçbir sebep yok. Şimdi hikayeye dönecek olursak baba bıçaklandı. Babayı kim bıçakladı? Babayı kızının bıçaklamadığını biliyoruz. Behram mı, Sinan mı, damat mı yoksa başka bir kişi mi var? O mu bilmiyoruz burada sadece. Bölümün o son sahnelerini izlediğimizde ve fragmana baktığımızda sanki bunu yapan kişi damatmış gibi gözüküyor ama oradan bir ters köşe yiyebiliriz diye düşünüyorum. Yani daha ilk bölümden bu şekilde göz göre göre herhalde bunu vermezler. Yani biraz böyle ben merak ettirmek isterler diye düşünüyorum. Elbette ki belki damat da çıkabilir. Çünkü şu anda en güçlü aday zaten damat. İşte bölümün sonunda zaten bıçak arıyordu. Daha sonraki süreçte fragmanda işte tekrardan adamı öldürmeye çalıştığını vesaire görüyoruz. Orada bir şeyler kurcalıyor. Ama bunun arkasından çok daha farklı bir şey de çıkabilir. Yani belki de fırsat bu fırsat, hazır bu haldeyken kurtulayım da demiş olabilir burada damat diye düşünüyorum. Veya başka birisi bıçakladı, Behram yaptı ama daha sonraki süreçte belki de Behram'a karşı borcu vardı burada damadın. Bu şekilde tehdit ederek hastanedeyken adamı öldürmesini istemiş de olabilir diye düşünüyorum. Ve hatta bana göre Sinan'ın kendisi olmasa bile Sinan'ın karısı bile bu işi yapmış olabilir diye düşünüyorum. Yani bu hikayenin, bu bıçaklanmanın arkasından bir ters köşe yiyebiliriz. Buna da hazırlıklı olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü burada işaretlerin hepsi bir şekilde damadı gösteriyor olsa da orada ameliyathanenin önünde damada baktığımızda gerçekten çok sakindi. Üzerinde bembeyaz bir gömlek vardı. Belki hani bu bıçaklamış olsaydı herhalde üzerine böyle bir damla da olsa bir kan damlardı vesaire. Böyle bir şey beklerdim. En azından belki acaba yakalanır mıyım endişesi olurdu adamda diye düşünüyorum. Çünkü böyle durumlara çok da fazla alışık bir adam değil bana göre bu damat. Yani birini öldürmeye vesaire. O yüzden bu damat olayından bir ters köşe yiyebiliriz. Onu da bir kenara yazın. Diğer taraftan insanlar işte hikayenin içerisinde Çağla ile Doğan arasında bir ilişki başlayacak mı başlamayacak mı diye merak ediyorlardı.
Ki başladı bile. Yani bu ilk bölümden itibaren ikisi arasında bir çekim başladı. İlerleyen süreçlerde bu çekim de gitgide artacaktır diye düşünüyorum. Ama öyle Yalı Çapkını'ndaki Seyran'la Ferit'in ilişkisine benzer bir çekim vesaire olmaz. Çünkü orada Yalı Çapkını'ndayken bana göre Seyran'la Ferit'in ilişkisini biraz daha hani farklılaştıran şey onların bu özel sahneleriydi diye düşünüyorum. Gerçekten de Yalı Çapkını'nda Seyran'la Ferit'in çok cesur sahneleri vardı. Ben burada bu tarz cesur sahneler olacağını düşünmüyorum ama ikisi arasında net bir birliktelik gerçekleşecek, orası kesin. Yaş farkına vesaire girmiyorum. Zaten partner oldular. Dizi başladılar. Ben hala bu yaş farkının konuşulmasının çok da anlamsız olduğunu düşünüyorum. Ortalıkta sürekli olarak yaş farkıyla konuşan, işte ne bileyim hala çeşitli gazeteciler, dizi analizcileri vesaire de görüyorum. Benim de karşıma çıkıyor bunlar. Ben onların da açıkçası bunu sadece etkileşim olsun diye yaptığını düşünüyorum. Yani çünkü birileri bir şekilde insanların böyle hani kendince sesi olduğunu vesaire düşünüyor. Birileri bazen bazı şeyler söylerken kendi fikirleri değil de insanların hoşuna gidecek şeyleri söylüyor. Bu şekilde etkileşim alıyor. O yüzden bana göre şu anda yaş farkının vesaire konuşulmasının çok da fazla bir gereği yok diye düşünüyorum. Dizi başlamış, dizi bu şekilde devam edecek. Vay efendim böyle bir yaş farkı olmaz, artık izlemeyiz, diziyi bitirin gibi bir durumda söz konusu değil. Diziyi izleyeceğiz. İlerleyen süreçlerde dizinin oyunculuğuna, hikayesi de bir şekilde yorumlar yapmaya devam edeceğiz. Ama şu yaş farkı muhabbetinin de artık dediğim gibi kapanması gerekiyor diye düşünüyorum. Ki diziye bakacak olursak da bu ilişkinin dışında bence bu dizinin içerisinde konuşulacak çok şey çıkacakmış gibi geliyor. Yalı Çapkın'ın özellikle de son 1,5 sezonu içerisinde çok da fazla bir şey konuşamıyorduk. Yani bu Ferit Seyran ilişkisini çok ön plana atmışlardı ama gördüğümüz kadarıyla burada öyle bir şey olmayacak. Yani bu ilişki bir şekilde paralel bir şekilde devam edecek hikayeyle diye düşünüyorum. O yüzden de çok da fazla göze batacağını vesaire düşünmüyorum. Ben burada bu ilişki durumunun. Doğan hiçbir yere gidemeyecek. Burası artık kesinleşti. Muhtemelen kardeşini kurtaracak ilk önce Meleği. Daha sonraki süreçte bu babasının durumuyla ilgilenecek bir şekilde ve muhtemelen de yavaş yavaş eve dönecek. Abisi muhtemelen bu durumdan işkillenecek çünkü kendisinin babası öldükten sonra başa geçeceğini düşünüyordu. Burada Doğan'ın başa geçme durumu bir şekilde Sinan'la Behram arasındaki bu durumu tetikleyebilir. Burada Doğan'a karşı hamleler artabilir diye düşünüyorum. Çünkü Sinan da öyle çok elle tutulur bir karakter değil. Bir şekilde herkesi yakabilecek bir karakter o da. O yüzden artık Doğan istese de gidemeyecek gibi duruyor. Çağla şu anda Araf'ta, yani ne tarafta olduğunu da bilmiyor. Burada Behram'ın tam olarak niyetini bilmiyor. Burada Hancıoğulları'nı tam olarak tanımıyor. Doğan'ı yavaş yavaş tanımaya başlayacaktır. Ama onu tanımaya başlasa da ben öyle kolay kolay neden oraya iş başvurusu yaptığını, neden Hancıoğulları'yla beraber çalıştığını, neden işte burada Behram'la bir işbirliği olduğunu vesaire söyleyemeyecekmiş gibi geliyor. Biz de muhtemelen belli bir sürede bunu konuşuruz diye düşünüyorum. İşte ne zaman Çağla'nın bu gerçek sırrı ortaya çıkacak vesaire vesaire. Peki siz dizinin ilk bölümünü nasıl buldunuz? Size diziyle alakalı kendi düşüncelerinizi, yorumlarınızı, fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.